Bugün yirmi birinci sözü yapacağız. Namaz bahsi. Bediüzzaman Hazretleri bize işte namazın hikmetlerinden ve namazı neden kılmıyoruz veya neden kılmamız gerektiğini anlatacak. İki makamdır. Birinci makam Bismillahirrahmanirrahim. İnne salate kânet alel mu'minine kitaben mevkuta. Sadakallahul azim. Şüphesiz ki namaz müminler üzerine belli vakitler için farz olarak yazılmıştır. Nisa suresi ayeti kerimesi. Bir zaman sinnen, cismen, rütbeten büyük bir adam bana dedi. Yaş olarak, e, büyüklük olarak ve rütbe olarak büyük bir adam bana dedi. Namaz iyidir fakat her gün her gün beşer defa kılmak çoktur. Bitmediğinden usanç veriyor. Ee, yani bu soruyu aslında e, çoğu kişi kendi nefsine dinlerse söylüyor. Herkes mesela sorduğun zaman Müslümanım diyor ama e, namaz e, yani namaz kılmıyor. E, neden kılmadığına dair zaten burada e, sunduğu bahaneleri burada açıklayacak Üstad. O zatın o sözünden hayli zaman geçtikten sonra nefsimi dinledim. İşittim ki aynı sözleri söylüyor. Ve ona baktım, gördüm ki tembellik kulağıyla şeytandan aynı dersi alıyor. O zatın sözünden söyle, sonra Üstad kendi nefsini dinliyor ve bakıyor ki aynı şeyleri söylüyor. O vakit anladım, o zat o sözü bütün nüfus-u emmarenin namına söylemiş gibidir veya söylettirilmiştir. Az önce de dediğimiz gibi o zat o sözü bütün nüfus-u emmarenin e, yani kötülüğü emreden nefsin namına söylemiştir veya söylettirilmiştir. O zaman <clears throat> ben dahi ben dahi dedim, madem nefsim emmaredir, madem nefsim kötülüğü emreder, nefsini ıslah etmeyen başkasını ıslah edemez. Öyleyse nefsimden başlarım. Dedim, ey nefis, cehli mürekkep içinde, yani cehli mürekkep bilip bilmediğine de bilmemek, yani bilmemek vardır. Ee, ama hani bilmediğini bilirsin, onu öğrenmeye çalışırsın. Diğer türlü cehli mürekkep bilmiyorsun, bilmediğini de bilmiyorsun. Yani bu ne demek oluyor? Onu öğrenemeyeceksin yani. Tembellik döşeğinde, gaflet uykusunda söylediğin, söylediğin şu söze mukabil beş ikazı benden işit. Üstad burada beş tane bize ikaz söyleyecek.
Ey bedbaht nefsim, acaba ömrün ebedi midir? Hiç kat'i senedin var mı ki gelecek seneye belki yarına kadar kalacaksın? Hiç kimsenin kat'i senedi yok ki yarına, hatta bir dakika sonrasına kalacağımız senedimiz yok. Her an ölebiliriz kısacası. Sana usanç veren tevehhüm-i ebediyettir. Ebedi bir şekilde bu dünyada kalma duygusudur sende. Öyle hissetmendir. Keyif için ebedi dünyada kalacak gibi nazlanıyorsun. Eğer anlasaydın ki ömrün azdır, hem faydasız gidiyor. Yani e, anlasaydın ki az önce dedi ya tevehhüm-i ebediyet, ebedi bir şekilde bu dünyada kalacak gibi nazlanıyorsun diyor. Ama e, anlamalısın ki bu dünyada ömrün çok az. Yani hadi ortalama altmış yetmiş yıl yaşayacaksın ve sonra öleceksin. Bu bir gerçek yani. Herkes bu gerçeği biliyor. Ve de bu kısa ömrün faydasız gidiyor. Elbette onun yirmi dörtten birisini hakiki bir hayat-ı ebediyenin saadetine medar olacak bir güzel ve hoş ve rahat ve rahmet bir hizmete sarf etmek, usanmak şöyle dursun, belki ciddi bir iştiyak ve hoş bir zevki tahrike sebep olur. Yani e, hem faydasız gidiyor dedik, elbette diyor, yani bunu anladıktan sonra yirmi dört saatinden bir saatini günde senin hakiki bir e, hayat-ı ebedi, hakiki bir hayat-ı ebediyetinin, ebediyenin saadetine medar olacak. Saadet yani e, ebedi bir saadeti kazandıracak e, güzel ve hoş ve rahat bir hizmete sarf etmek, usanmak şöyle dursun, belki hoş bir zevkle, hoş bir iştiyakla onu yapman gerektiğini anlarsın diyor bu şekilde düşündüğün zaman.